Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay televizyonadam. Bugün sizlerle birlikte Flex'de araba yarışı oynayacağız. Evet, başladık. Benim arabama benzeyen araçlar var. İşte bu. Böyle gidiyoruz şimdi. Birinciyiz şu anda arkadaşlar. Bizi geçen olmaz artık. Allah, ne oluyor? Arkadaşlar, şu jipli olanlar çok tehlikeli ya. Adamlar takla atıyor. Takla takla. Bombardilo Krokodilo gibi. Tabii onu hiç sevmem. Bombardilo Krokodilo gibi kötü kalpli bu jipliler. Şunlara bakın ya. Biri manda boynuzu takar. Biri başka bir şey takar. Üçüncü olarak bitireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, gidiyoruz. Arkadaşlar, bugün bayağı bir yarış oynayacağım sizler için. Farklı farklı modları da deneyeceğim. Evet, bastık, gidiyoruz. Gidiyoruz. Ve drift atarak bitirdik. Evet arkadaşlar, ikinci yarışımıza geçtik. Oo, yine bunlar geldi ya. Başka kimse yok mu? Yine aynı jipli geldi. Haydi bakalım. Arkadaşlar, ben direkt böyleyim. Oo, adamların bir tanesinde çok fena lüks araba var arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayır ya. Ya arkadaşlar, burası ne biçim yer ya? Araba bir türlü gitmek bilmiyor. Hadi. Bombardino. La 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 la. Ha, bu ne? Arkadaşlar. Prime aç. Hadi Prime aç. BVM M4 müydü bu? Öyle bir şeydi.
Haydi bakalım arkadaşlar. Oo, daha aşağıda çok var. Arkadaşlar, sanırım bu seferki yarışı bitiremeyeceğiz. Yok arkadaşlar. Biz sonraki turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, çok şükür farklı birini bulduk. O adamın araba şekil şekil. Yine BVM. Ne, iki kişi mi? Arkadaşlar, iki kişi yarışacağız sanırım. Başka kimse de gelmedi zaten. O adamın araba hızlı. Adamın arabası çok hızlı arkadaşlar. Adamın araba o kadar hızlı ki benim BVM'yi geride bıraktı. Onun BVM'si daha iyi. Adamın BVM'si çok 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 kat kat daha iyi benimkinden. Hop, şöyle bir tane de drift. Allah. Hemen şöyle dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte silah modunu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, silahlı çatışmaya girdik. Girdik, girdik, girdik. Silahlı çatışmaya girdik. Kim vurdu ona? Ah! Arkadaşlar, umarım daha fazla ölmem. Sen gidiyorsun. Anca AFK'lara, anca AFK'lara. Ya. Benim kilimi çalmayın artık ya. Ya arkadaşlar, benim killerimi çalıyorlar ya. Ben ne güzel öldürüyorum, adamlar geliyor benimkini çalıyor. Heh şöyle.
Allah! Arkadaşlar adamların silahları çok güçlü. Yok artık, tek atıyor bir tanesinin silahı. Allah! Arkadaşlar çok fena çatışma çıktı, size söyleyeyim. Ben bundan intikamımı alırım. Heh. Evet arkadaşlar, sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geçiyoruz şimdi. Oo arkadaşlar, adamın elinde 532 altınlık şey var, silah var. Bir indirdim. İki Oo. Arkadaşlar şu 532 elması olana saldırmamak lazım. Allah Allah, savaş çıktı arkadaşlar. Ben şurasına bir molotof at abim. Arkadaşlar adamlar çok fena ya. Arkadaşlar ben de o altınlı silahlardan almamı istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Benim de o altınlı silahlardan almamı isteyenler yoruma yazsın. 532 elmaslık 532 altınlık silah almamı isteyenler yoruma yazsın. Haydi bakalım, hadi hadi hadi. Hop. Hop. Ha, ne yapıyor bu ya? Merhaba. Of. Allah. Allah. Arkadaşlar bunlar beni daha vuramayacak. Bunlar beni daha vuramayacak. Eyvah.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.